Benim derdim bana yeter, bir de sen vurma. Bahar gitti, fırtınalar eser başımda. Gülüm gülüm yetmez ölüm, savur külüm vay. Etme gülüm, gitme gülüm, ben ölürüm.
Mehmet.
Aşkın beni bir gül gibi soldur.
Mehmet, yüzüğün nerede?
Burada gülüm.
Niye çıkarttın?
Çalışırken çiziliyor, o yüzden çıkardım. Bak burada.
Öldürdü her gün. Gülüm gülüm
Demin seni beklerken bir tuhaf oldum.
savur külüm.
Sanki ne?
Etme gülüm, gitme gülüm, ben
Sanki gelmeyecekmişsin gibi. Gelmeyeceksin sandım.
Gelmemek mi? Sen ne diyorsun gülüm benim? Ne gelmemesi? Üstümden iki kamyon geçse son gücümle kalkar gelirim buraya. Sana gelmediğim gün öldüğüm gündür Nermin.
Sus. Ölüm deme.
Ne yapayım? Ölesiye seviyorum seni.
Ben de seni ölesiye seviyorum Mehmet.
Yetmedi mi sana gülüm?
Sadece o. Bir tek o ayırabilir bizi Nermin. Aşkımızın üzerine yemin ediyorum sana.
Ne vereyim
Ben de sana yemin ediyorum Mehmet. Sadece ölüm ayırır bizi.
feda. Gülüm gülüm yetmez ölüm, savur külüm vay. Etme gülüm, gitme gülüm, ben ölürüm.
Ellerin ellerimde oldukça hayattaki tek helalim sensin gülüm.
Ayrı geçen her gün ikimize de haram olsun mu?
Olsun gülüm.
Yaralı bir ceylan gibi öldürdü her Her gün. Gülüm gülüm yetmez ölüm, savur külüm.
Ölüm. Ölüm bile ayıramaz bizi gülüm. Ölüm bile ayıramaz.
Ölürüm vay. Gülüm gülüm.